Çay kahve içmeyi istemiyoruz. Çünkü neden biliyor musun? Sen bir gözünü kırpıyorsun ya. O 2 dakika saniye, o 2 saniyelik boşlukta çocuk çarpıyor mesela, çay koluna dökülüyor. Çok derin yanıklar oluşturuyor. Böyle çay yanığı, derin yanıklar ameliyat gerektiriyor. Genelde izleri kalıyor gibi gibi faktörler var. Onun dışında hanımın salça yapıyor mu? İşte salça. Biz Bursalılarda salça geleneği var ya, bu salçadan çok fazla yanan var. Teyzelerimiz çok fazla yanıyor. İçine düşüyorlar ya da salça sıçrıyor.
4-10 Kasım Dünya Yanık Haftası kapsamında Bursa Şehir Hastanesi Yanık Merkezi olarak halkımızı bilinçlendirmek için faaliyetlerde bulunduk. Özellikle çocukların yanıklarının büyük bir oranda çay ve kahveden kaynaklı olduğunu biliyoruz. Çocukların yanında çay ve kahvenin içilmemesi, çaydanlığın çocukların olduğu ortamlara getirilmemesi veya ocakta kaynayan çaydanlık veya tava, tencere gibi malzemelerin ocağın kenarında değil de duvara yakın kısmında tutulması gibi basit tedbirlerle bu çocukların yanmasını, acı çekmesini ve aynı zamanda çok maliyetli bir tedavi yöntemi olan yanığın oluşmasını engelleyebiliriz. İş yerlerinde alınacak basit tedbirlerle, kişisel koruyucu donanımların kullanımıyla, elektrik prizlerinin eğer varsa kaçaklarının önlenmesiyle veya evinizde yoksa kaçak akım rölelerinin teminiyle birçok kazayı önlemiş olabiliriz, birçok acının önüne geçmiş olabiliriz. Yanık Haftası kapsamında yanık merkezimizde çalışan sevgili hemşire arkadaşlarımız, doktor arkadaşlarımızla beraber kurduğumuz standta hastanemize gelen insanlara, hastalara bilgiler vermeye çalıştık. Hazırladığımız broşürleri dağıttık.